Bırak. Alo? Alo?
Oğlun Ali'ye bizden bir mesaj ileteceksin. Anasısın. Bilirsin nerede olduğunu.
Kim?
Ver anne. Benim Ali.
Ali, Ali, Ali. Nerede ne zaman çıkacağın hiç belli olmuyor.
Ne istiyorsun?
Söyleyeceğim. Acele etme.
Ne istiyorsun lan söyle.
Bak, burada seninle konuşmak isteyen biri var.
Dur! Dur!
Ali.
Ali sakın senden ne istiyorlarsa yapma Ali. Dur! Sakın Ali! Sakın! Sus! Abi!
Emin, Emin ne olur konuşayım, sesini duyayım. Ne olur Ali, Emin, Emin.
Sakin dur.
Abi iyi misin abi? Abi ses versene abi.
Abin de senin gibi inatçı. Hiç söz dinlemiyor. Ha. Bu arada bana bir can borcum var. Yetişmesem Celal abinin beynini dağıtacaktı. Ailecek bana can borcunuz var.
Ulan bak abimin kılına zarar gelirse seni de, senin ipini kim tutuyorsa onu da, sana selam vereni de, senden selam alanı da, yanında kim nefes alıyorsa hepinizi gömerim. Yemin ederim gömerim.
Yavaş gel aslanım. Yavaş gel. Abine karşılık mühendis de sen.
Tamam. Neredesin?
Anne kötü bir şey olmasın anne ne olur.
Tamam. Tamam sakin ol kızım. Dirayetli ol. Tamam.
Birazdan Eminönü'ndeki adamlarımı arayacağım. Sana dokunmayacaklar. Sen de onlara dokunmayacaksın. Gölge gibi takip edecekler seni ve arkadaşlarını. Ha. Bu arada evden çıkmadan polisleri aramaya kalkarsan, bil diye söylüyorum. Yakınındaki herkesin telefonu dinleniyor. Ayrıca bulunduğum mevkiye gelen bütün yollarda adamlarım var. Onları göremez. Görmek istesen de görünmezler. Ama şüpheli bir araç geçişinde bana haber uçururlar. Bil isterim. Yanlış yapma Ali. Vereceğim adrese yalnızca mühendis ve sen geleceksin. İkiniz.
Siz geldiğinizde abin gidebilir. Riva yolundaki Kurt Bağıran sapağından gir. Patika yolda 10-12 kilometre yol yapacaksın. Şimdi mühendisi nereye sakladıysan al. 2 saatin var. Süren başladı. Geç kalırsan ya da bir oyun oynamaya kalkarsan abini kazdığı mezarda bulursun.
Ali sakın gelme Ali!
Sus!
Sakın!